Saygıdeğer konuklar, beklediğimiz telekonferans yöntemiyle bağlantımız gerçekleşiyor. Sayın Dışişleri Bakanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu değerli görüşlerini bize
Kesin.
iletecek. Sayın Davutoğlu, hoş geldiniz konferansımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Hoş bulduk, teşekkür ederim. Kapatın onu.
Biz sizi aslında burada bekliyorduk, tabii salonumuzda bekliyorduk ama biliyoruz Ankara'da çok yoğun toplantılar
Kapatın onu.
Ses git Erdem. Buyurun efendim. Ne duydun ki? Erdem, kapatma.
siyasetine paralel. Dolayısıyla sizden değerli görüşlerinizi konferansımızda telekonferans yöntemiyle alacağız. Programımızı onurlandıracaksınız. Sizi dinliyoruz efendim.
Stratejik Düşünce Enstitüsü'nün değerli yöneticileri, kıymetli katılımcılar, bugün gerçekten sizlerle birlikte olmayı çok arzu ederdim ve programı ona göre de şekillendirmiştim. Ancak son anda gelişen bazı yeni durumlar ve Ankara'da katılmam gereken toplantılar dolayısıyla aranızda bulunamadım. Bu nedenle organizatörlerden, değerli yöneticilerden ve bütün katılımcılardan özür diliyorum. İnşallah bir başka vesileyle yüz yüze görüşmek ve bir başka toplantıda birlikte olmak imkanı olur diye ümit ediyorum. Gerçekten çok doğru bir zamanlama ile çok önemli bir konuda çok saygın katılımcıların bulunmasıyla çok önemli bir toplantı gerçekleştiriyorsunuz. Bunu organize eden Stratejik Düşünce Enstitüsü yetkililerine teşekkür ediyorum. Oradaki dostlara da bir kez daha selamlarımı iletmek istiyorum. Değişen küresel dengeler açısından bakıldığında aslında Soğuk Savaş sonrası dönemde son derece dinamik bir uluslararası ortama girdiğimiz çok açık. Bu dinamik uluslararası ortam hem küresel ölçekte hem de bu küresel ölçeği etkileyecek şekilde bölgesel dengelerde son derece dinamik, değişken ve yeni şartlara intibak açısından her an durum değerlendirmesi yapılması gereken bir stratejik ortam oluşturmuş durumda. Modern dönemde büyük savaşlar sonrasında yapılan düzenlemeler, yeni düzen arayışları maalesef Soğuk Savaş sonrasında sağlam bir zemine oturamadı. Yani 30 yıl savaşları sonrasında Westfalya düzeniyle, Napolyon savaşları sonrasında Viyana Kongresi ile, Bir Dünya Savaşı'ndan sonra Cemiyeti Akvam ile, İki Dünya Savaşı'ndan sonra Birleşmiş Milletler Sistemi ile yapılan düzenlemeler, Soğuk Savaş sonrasında 20 yıl geçmesine rağmen bütün küresel ölçekli güçlerin ve bölgesel örgütlerin katılımıyla yeni bir yapılanmaya dönüştürülemedi. Bunu ortaya çıkardığı birçok belirsizlik ortamları söz konusu oldu. Bunu üç ana başlık altında ele alabiliriz. Birincisi küresel siyasal düzen ve küresel siyasal düzenlemelerde yapılması gerekenler. İkincisi küresel ekonomik düzen. Üçüncüsü de küresel kültürel düzen. Küresel siyasal düzenlemeler açısından bakıldığında Soğuk Savaş sonrası dönemi ikiye ayırabiliriz. Berlin duvarının yıkılmasından ve Soğuk Savaş'ın bitmesinden 11 Eylül'e kadar olan dönem yaklaşık 12 yıl Bölgesel krizlerin öne çıktığı ve bu bölgesel krizler dolayısıyla ciddi çatışmaların, gerginlik ortamlarının yaşandığı ve uzun ateşkesler döneminin gerçekleştirildiği bir dönem oldu ve ateşkesler dönemi olarak burayı adlandırabiliriz. Yani mesela Balkanlarda önce Bosna Savaşı, arkasından Kosova Savaşı, Makedonya'daki gerilimler değişik ateşkes durumları ortaya çıkardı. Yine Kafkaslar'da Azeri-Ermeni çatışması ve Karabağ sorununda ortaya çıkan de facto ateşkes durumu, Gürcistan-Rusya arasındaki gerilim ve Abhazya'da, Osetya'da ortaya çıkan de facto durumlar yine ateşkes olarak algılanabilir. Orta Doğu'da da durum farklı değildi. Irak'ta, Filistin'de, Lübnan'da birçok alanda bölgesel nitelikli çatışmalar yaşandı. 11 Eylül'den sonra bu bölgesel niteliğe bir de küresel ölçekli terör karşısında savaş mahiyetinde bütün küresel alana yayılan yeni bir söylem geliştirildi. Şimdi hala jeopolitik durum açısından bakıldığında Soğuk Savaş'ta iki kutup arasında kritik bir jeopolitik kuşak oluşturan hat üzerinde ciddi belirsizlikler olduğu ortada. Ayrıca küresel bağlamda da Birleşmiş Milletler düzeni yeniden yapılanma ihtiyacı hissediyor. Hala Birleşmiş Milletler'in şu anki düzeni, yapılanması, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ndeki hiyerarşik tablo İkinci Dünya Savaşı sonrası durumu yansıtıyor. Değil Soğuk Savaş sonrası, İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki durumu yansıtıyor. Halbuki küresel ölçekli siyasi, jeopolitik dengeler değişti. Bölgesel aktörlerin pozisyonları değişti ve bölgesel krizleri yönetemeyen bir küresel düzenin küresel alanda birçok açmazla karşı karşıya kalması son derece doğal. Şimdi bizim karşımızda Birleşmiş Milletler başta olmak üzere küresel siyasal düzeni yeniden tanımlama ihtiyacı var. Ayrıca bölgesel ölçekli daha subsistemik diyebileceğimiz unsurlarda ise istikrar sağlayıcı yeni açılımlara ihtiyaç var. <clears throat> Bu açıdan bakıldığında 90'lı yıllarda yaşanan ve etnik temelli birçok mikro krizler 2000'li yıllarda küresel nitelikli çatışmalara dönme durumuyla karşı karşıya kaldı. Şimdi bütün aktörlerin çok soğukkanlılıkla önümüzdeki 10 yılları planlaması lazım. Küresel ekonomik duruma baktığımızda Soğuk Savaş dönemindeki sosyalist ve kapitalist ekonomik yapıların oluşturduğu ikili durum dağıldıktan sonra yine bölgesel nitelikli krizler ortaya çıktı. Ayrıca yeni bir teknolojik devrimle karşı karşıya kaldık. Mesela 90'lı yıllarda Rusya krizi, Asya krizi, Brezilya krizi gibi krizler 2000'li yıllarda geçtiğimiz yıl içinde, 2 yıl içinde küresel nitelikli ekonomik krizlere dönüştü. Bir taraftan küresel ekonominin temel ihtiyacı olan enerji kaynaklarının transferi konusu bölgesel alanlarda yeni jeoekonomik gerilim hatları oluştururken, diğer taraftan küresel ölçekli ekonomik problemleri tartışılması gereken forumların yeniden yapılanma ihtiyacı var.
Artık dünya ve küresel ekonominin ulaştığı düzey, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkan Bretton Woods sistemi temelinde sürdürülebilir değildir. Yeni bir ekonomik yapılanmaya ve yeni bir küresel ekonomik mimariye ihtiyaç olduğunu herkes kabul ediyor. Burada da kritik kurum, gittikçe öne çıkmakta olan G20. Sadece G8'e dayalı bir küresel ekonomik düzen arayışı, dünyadaki hiyerarşik ekonomik yapılanmayı artıracağı ve katılımcı bir yapıyı, bir ekonomik yapının gelişmesini engelleyeceği için sıhhatli değil. Olması gereken G20 ve daha da kuşatıcı ekonomik forumlarla küresel ekonomik problemlere doğru cevaplar bulmak. Üçüncüsü küresel kültürel düzen. Soğuk Savaş sonrasında küresel kültürel düzende ideolojik bir kutuplaşma görüntüsü vardı. Liberal düşünceyle Marksist ekonomi, siyasal düşünceler arasındaki ideolojik kutuplaşma siyasal düzene ve siyasal gerilim alanlarına yansımıştı. Soğuk Savaş sonrasında ise 90'lı yılları bu kez etnik kimliklere dayalı mikro bölünmelerin oluşturduğu bölgesel krizlerle geçirdik. Balkanlarda, Kafkaslar'da, hatta Orta Doğu'da ve hatta Afrika'da. 2000'li yıllarda ise bu kez yine 11 Eylül sonrası dönemde Doğu, Batı, İslam, Hristiyanlık, medeniyetler çatışması gibi tezlerin daha yaygın kullanıldığı küresel kültürel ayrışma hatlarını görmeye başladık. Dolayısıyla bölgesel krizlerden, kültürel krizlerden küresel kültürel gerilimlere dönük yönelen bir ciddi tehlike trendi var. Şimdi bu açıdan baktığımızda her üç alanda yapılması gereken nedir? Küresel siyasal düzende yeni, şeffaf, katılımcı ve bütün küresel aktörlerin ve bölgesel aktörlerin ciddi roller üstlendiği yeni bir düzen ihtiyacına ihtiyaç var. Küresel ekonomik düzende yine katılımcı Bretton Woods sisteminin yeniden yapılandırıldığı, küresel anlamda kuzey-güney geriliminin yumuşatılarak gelişen ve gelişmekte olan ekonomiler arasındaki uçurumun daraltıldığı daha adil, paylaşımcı bir ekonomik düzene ihtiyaç var. Küresel kültürel düzende ise iç içe etkileşim içinde olan ve artık sadece coğrafi hatlar üzerinde değil, büyük şehirlerin tümünde karşı karşıya gelen, bir arada yaşayan değişik dini ve etnik kimliklerin bir arada yaşamasını sağlayacak yeni bir anlayışa ihtiyaç var. Bu üç açıdan da bakıldığında Türkiye son derece önemli bir konumda bulunuyor. Türkiye küresel siyasal düzen arayışlarında önemli bir konumda bulunuyor. Çünkü son 2 yıl içinde Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ndeki performansına bakıldığında Türkiye'nin hemen hemen bütün siyasal konularla ilgili çok ciddi roller üstlendiğini söyleyebiliriz. Ve aslında Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne seçimi esnasında 153 oy gibi çok büyük bir destekle bu seçimi kazanmış olması da Türkiye'den istenilen beklentilerin ne kadar yüksek olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Yine küresel ekonomik düzeyde düzen arayışlarında Türkiye G20 ülkesi.
G20 ülkesi olarak Kuzey-Güney arasındaki gerilimi yumuşatabilecek, yükselen bir ekonomi olarak hem OECD ülkesi hem de yükselen ekonomilerin temsilcisi olarak küresel ekonomik düzen arayışlarında çok ciddi roller üstlenebilecek bir ülke ve bu rolleri de üstlenmeye kararlı. Küresel ekonomik düzen arayışlarında ise Türkiye ve İspanya'nın birlikte başlattıkları Medeniyetler İttifakı projesi şu anda bütün dünyada küresel kültür problemlerinin karşısında en ciddi çözüm unsurlarından, çözüm aktörlerinden biri olarak görülüyor. Nitekim 2005 yılında iki ülkenin başlattığı bu girişim bugün 120'yi aşkın ülke ve uluslararası örgüt tarafından destekleniyor ve Birleşmiş Milletler'den sonraki en kapsamlı forum olarak görülüyor. Dolayısıyla Türkiye 2000'li yıllarda, son yıllarda özellikle bu küresel forumlarda çok ciddi roller üstlenmiş durumda. Bu küresel krizlerin çıkışına zemin teşkil eden bölgesel tabloya baktığımızda ise Türkiye'nin rolü ve etkisi daha kolay anlaşılır. Küresel siyasal düzenlere yansıyan bölgesel jeopolitik problem alanlarına baktığımızda bunların daha önce Varşova Paktı ile NATO arasında iki kutuplu yapıda bir kriz bölgesi, bir karşılaşma bölgesi olarak görülen hat üzerinde yoğunlaştığını görüyoruz. Yani Baltık Denizi'nden Doğu Avrupa'dan Balkanlara, oradan Orta Doğu'ya, Orta ve Güney Asya'ya uzanan kuşak. Bu kuşak üzerinde merkezi bir konuma sahip olan Türkiye hem bu bölgesel krizlerden doğrudan etkilenmekte hem de bu bölgesel krizlere en doğrudan müdahalelerde bulunabilecek ülke konumunu korumaktadır. Bu sebeple son yıllarda biz çok ciddi bir dış politika misyon yenilenmesi gerçekleştirdik. Bu krizler bize yaklaşmadan, bu krizler dünyayı etkilemeden Türkiye bu krizlere müdahil olmak istiyor. Hem Balkanlarda hem Kafkaslar'da hem de Orta Doğu'da, Orta Asya'da yepyeni bir vizyon geliştirdik. Bu vizyonun ana unsurları dört noktada tespit edilebilir. Birincisi üst düzey siyasi diyalog. Türkiye'nin yakın komşularla geliştirdiği sıfır problem ilişkisi ve çevre bölgelerdeki etkinlik temelde doğrudan üst düzey siyasi diyaloglarla sağlanıyor. Artık 10 yılları alan aralıklarla görüşmeler değil, neredeyse aylar bazında görüşmeler gerçekleştiriyoruz. Ve ne zaman bir sorun çıksa bu sorunu en üst düzeyde siyasal anlamda almaya özen gösteriyoruz. Yine ikinci önemli prensip, bütün ülkeler, bütün topluluklar için güvenlik. Balkanlarda Boşnakların, Sırpların, Arnavutların aynı anda güvenlik içinde hissetmedikleri bir çözüm çözüm değildir.
Orta Doğu'da Müslümanların, Hristiyanların, Yahudilerin, Şiilerin, Sünnilerin, değişik ülkelerin aynı anda kendini güvende hissetmedikleri bir tablo kalıcı değildir. Aynı şekilde Kafkasya'da Gürcülerin, Azerilerin, Ermenilerin, Osetlerin, Abhazaların, Çeçenlerin kendilerini güvende hissetmedikleri bir tablo kalıcı bir tablo oluşturamaz. Burada bir taraftan ülkeler içindeki çıkabilecek krizlere karşı o ülkeler içinde güvenlik unsurunu öne çıkartacak geniş ulusal uzlaşılar sağlamak lazım. Mesela Irak'ta, mesela Lübnan'da, Bosna Hersek'te, mesela son olarak Kırgızistan'da. Ben Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantılarına katıldıktan hemen sonra Türkiye'de birkaç saat kalıp doğrudan Kırgızistan'a geçtim ve Kırgızistan'da geçtiğimiz cumartesi günü çok kapsamlı bir ulusal uzlaşı konferansı gerçekleştirdik. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sayın Roza Otunbayeva ile birlikte. Böylece yaz aylarında Kırgızlarla Özbekler arasında yoğunlaşan çatışmalarda taraf olan aktörleri bir araya getirerek çözüm bulmaya çalıştık. Yine ekonomik karşılıklı bağımlılık bu bölgesel krizlerin aşılmasında büyük bir önem taşıyor. Bu bölgesel krizlerde ülkeler ve topluluklar karşılıklı olarak ekonomik bir bağımsızlık, karşılıklı bağımlılık içinde bir arada yaşamaya alıştıklarında ekonomik interdependency anlamında kalıcı bir barışın temelleri atılabilir. Bunun için bütün komşularımızla ve bölgede yeni bir ekonomik düzenin kurulması gerektiğini düşünüyoruz. Bütün komşuların karşılıklı olarak ekonomik entegrasyon içine girdiği, bölgelerin birbirleriyle bu anlamda etkileşimde bulunduğu bir konjektürde savaş ihtimalini minimumda tutabiliriz. Son olarak bu bölgesel krizlere karşı kültürel çoğulculuğu ve özellikle değişik etnik ve mezhebi grupların aynı şehirde yan yana yaşama kültürünü asırlarca sürdürdüğü bu coğrafyalarda kültürel çoğulculuğu yeniden gündeme getirmemiz lazım ve bunun yaşanabilir kılınması lazım. Türkiye bu perspektifle bölgesel krizlere, kriz çıktığı anda ya müdahil olur ya da kriz çıkmadan önce önleyici diplomasi uygulamaya özen gösteriyor. Böylece çevremize bir barış kuşağı oluşsun istiyoruz. Bölgesel krizlerin yaygınlaşarak küresel kriz haline dönüşmesini engellemeye çalışıyoruz. Türkiye'nin bu diplomasisi bundan sonra da etkin bir şekilde sürmeye devam edecek. Böylece bölgesel düzenler kuruldukça küresel düzenin altyapısı oluşmuş olacak. İkinci olarak bu çerçevede ekonomik düzen arayışlarında ise bölgesel ekonomik krizlerin, gerilimlerin kaynağını teşkil eden ticaret ve ekonomi ve ulaştırma hatları üzerinde bulunan bir coğrafyada yaşıyor Türkiye. Bütün enerji hatları Doğu-Batı kuşağında bir şekilde Anadolu coğrafyasından geçiyor. Dolayısıyla biz bu enerji hatlarının geçtiği coğrafyanın bir rekabet coğrafyası değil, bir işbirliği coğrafyasına dönüşmesini istiyoruz. Nabucco projesiyle Samsun-Ceyhan projesinin aynı anda yürürlüğe girmesi bu anlamda çok sembolik bir önem taşıyor. Yani birbirleriyle çatışır görünen projeler birbirlerini bütünleyerek küresel barışa katkıda bulunan projeler haline dönüştürmeye çalışıyoruz. Yine küresel kültürel krizleri etkileyebilecek, tetikleyebilecek bölgesel kültürel gerilim alanlarında Türkiye önemli roller üstleniyor. Irak'ta Sünni-Şii uzlaşmasının sağlanmasında, Lübnan'da Müslüman, Hristiyan, Müslümanlar arasında Şii, Sünni, Hristiyanlar arasında değişik mezhepler arasındaki iç barışın sağlanması konusunda Türkiye ciddi roller üstlendi, üstlenmeye devam edecek. Kafkasya'ya da aynı perspektiften bakıyoruz. Orta Asya'da, Balkanlara da, Orta Doğu'ya da. Hedefimiz nedir? Hedefimiz şu: Afro-Avrasya'nın merkezinde bulunan bu ve güçlü bir tarihi ve jeopolitik derinliğe sahip olan Türkiye'nin bölgesel ve küresel barışın sağlanmasında etkin bir aktör haline gelmesi ve bu etkinliğini bütün insanlık için, bütün insanlığın hizmetine sunabilmesi. Bundan sonra önümüzdeki 10 yıllarda küresel güç kaymaları, küresel düzen arayışları bütün kapsamlı yönleriyle sürmeye devam edecek. Ve Türkiye'nin de bu çabalara katkısı devam edecek. Biz aktif, vizyon sahibi bir ülke olarak küresel ve bölgesel barışın gerçekleşmesi yönündeki hiçbir çabadan geri kalmayacağız ve elimizdeki bütün imkanlarla bölgesel ve küresel barışın hizmetinde olacağız. Bütün katılımcılara buradan tekrar saygılar sunuyorum ve bu önemli faaliyetinizin başarılı olmasını diliyorum. Saygılarımla.